Yoğurtlar.
Garnitürü yıkadım ben şimdi.
Garnitür süzülürken
Yine de bir daha sayayım. Boncuk makarna,
sen bana tahtayla bıçak getir.
turşu, garnitür, bir de yoğurt. Bir de mayonez.
Bunun üstü şey olmuş ama.
Bir şey olmaz ya.
Temiz temiz. Orada en son ben kek kestiydim. Bir şey olmadı. Kek.
Oturun lütfen. Ne ayakta duruyorsun?
Tamam. Arkadaşlar şöyle şu boyutlarda turşu kesseniz yeterli olur. Çok büyük ya da çok küçük kesmeyin.
Ağza gelmesi lazım çünkü.
Evet. Evet, bir de çok fazla turşu koyma olur mu? Kaç turşu koyacak?
Biraz fazla olması lazım. Çünkü bunun şeyi o.
6 falan. 5 tane. 5-6 tane.
4 tane koyalım biz.
4-5 tane turşu.
4 tane koyarsan.
Zaten biz biraz az yapacağız ya. 4 kişiyiz zaten. Ya da 5 kişiyiz falan değer.
Ömer de mi yiyecek?
Ömer niye yesin? Şapşik.
1, 2, 3, 4, 5 doğru. Annemi saymadım ben.
Ömer makarna hiç sevmiyor. Geçen makarnayı denettirdim. Kusacağım dedi. İlk başta beğendi. Aa, güzel istedi. Beğenmedi.
Bu makarnanın hepsini koyacağız.
Aa, telefonum sana
Puding koyacağız biz birazdan buna.
Pundit.
İlk adını muzlu yap.
Puding gibi karıştırın.
Evet. Ben bir karıştırayım.
Şey kaybolur.
Turşuları doğradık böyle arkadaşlar.
Annem yıkayın diyordu turşuyu.
Turşuları yıkayacağız.
Ondan önce diyecektim. Şimdi yıkarsak mahvolur. Tadı bozulur yani. Şeyin tadı bozulur.
Turşuları yıkadık.
Yeter!
Bu kadar makarna yapacaksanız bu kadar turşu yeterli. Bunun da biraz daha kaynaması gerekiyor. Suyu kaybediyoruz. Arkadaşlar bu muzlu pudingimiz. Bu da kakaolu pudingimiz. Hepsi de çok güzel kıvam olmuş. Bu da garnitürümüz. Yıkanmış bir şekilde bizi bekliyor.
Bugün kız gecesi yapıyoruz. Çekil şuradan.
Evet, kız gecesi. Balon birazdan kaynar. Az kalmış. Bu da süt de burada intihar etmiş. Ne diyeyim yani, intihar etmiş gerçekten. Ben soğuk suyu çıkardıydım, geri mi koydunuz?
Hı?
Benden soğuk suyu çıkardıydım, geri mi koydunuz?
Şurada yok.
Hayır, görmemiş. Ben bir soğuk su koyayım hepinize. Arkadaşlar yazlar ne kadar sıcak.
Garnitürün tadı.
Tatma o zaman. Yapma. Yapma. Şapalak dur.
Şimdi bu da hazır. Hazır olanları buraya hazırlayalım şimdi. Şimdi bana mayonez ve şey getir. Salatalık getir.